Merhaba arkadaşlar. Oradan hepinize selamlar, sevgiler. Biz bahçeye geldik ama ee, çok uzun aramalar sonucunda böyle tek tek fındıkları bulabildik. Fındık çok az, hatta yok. Ama hop! Geliyoruz, geliyoruz. Az kaldı. Ee, sabahtan beri bahçedeyiz. Topladığımız çok az fındık. Tadımlık. <laughs> Onları da böyle alıyorum. Ee, fındık yok ama gelmişken bu şımaları temizleyelim de öyle gidelim dedik. Zaten bugünümüzü bu bahçeye ayırmıştık. O yüzden bahçenin sonuna kadar geldik. Bir de sizinle kapanış yapalım diye açtım. Daha önce böyle bir fındık dibi temizleme videom vardı. Bayağı ilginizi çekti. Ee, arkadaşlar fındıklar böyle dibinden sürgünler verir. Bunlar dokunmazsak geleceğin fındık dallarıdır. Ama kontrolsüz bir şekilde bir ağacın içinde bu kadar dal olmaz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Eğer bir dala ihtiyacımız varsa, yaşlı bir dalımız varsa mesela bunun gibi, yanında genç bir sürgün bırakıyoruz. Bu yetiştiğinde bunu kesmek için. Ama dallar gençse içindeki sürgünleri, yani şımaları ya da ışkınları, neyse işte ne diyorsanız temizlenmesi gerekir. Bunların da her yıl düzenli bir şekilde dipten alınması gerekir. Aksi takdirde kontrolsüz bir şekilde büyüdüklerinde iki yıl sonra bu ocak artık birbirini, birbirini vurmaya başlar. Yani birbirini gölgelemeye başlar. Ve topraktan aldıkları besinin tamamı oduna gider, ağaca gider. Bunu da istemiyoruz. Bunu da istemiyoruz. O yüzden e, bu obur dalları, ışkınları itinayla temizliyoruz. Böyle devam edelim. Hava sıcak. Aylardan Ağustos. Bol miktarda yılan var. Bugün yedi sekiz tane yılan gördük.
Haliyle çok korktum.
E, biraz tedirginiz o yüzden. Bazıları kaçtı, bazıları kaçamadı. Ama e, bu da bizi yordu da biraz tedirgin etti. Çünkü çay tarlalarındaki kobralar gibi biz böyle bir bilinmezin içine doğru giriyoruz. İçeride her şey olabilir. Yılan olabilir, akrep olabilir, fare olabilir. Neticede doğanın içi. Böyle ilerleyelim.
Böyle ocağın etrafında döne döne, döne döne her tarafını temizliyorum. Derken <laughs> burada bizi çok güzel bir sürpriz karşılıyor. Şu etrafını alayım. Bakın burada ne varmış. Önce ben göreyim, dur. <laughs> Böyle hoş sürprizlerle de karşılaşıyoruz tabii. Şöyle. Şimdi alayım. Oy. Bu yaptığımız şıma alma işlemi. Sonrasında yaşlı dalları kestiğimiz başka bir işlem daha var. Mesela şimdi bu iki dal birbirine çok yakın. Bir tanesi alınabilir. Şu iki dal birbirine çok yakın. Bir tanesi alınabilir. Ama bunları ben şimdi yapmayacağım. Şimdi
Gösterelim mi?
Hı? Böyle sürprizleri çok seviyorum. Çok seviyorum. <laughs> Kuzu. Kuzu. Bak şimdi şuradan şey dal çıkmış. Dal çıkmış, içinden geçmiş.
Evet.
Devam etmiş. Şöyle alalım. Koparalım mı ya? Ben buna kıyamam ama.
Hı hı. Kökünden kes.
He?
Salyangozmuş.
<laughs> Tamam.
Salyangoz düştü baksana.
Çekiyorum. Aha da. Evet. Bu kav mantarı arkadaşlar.
Ne mantarı?
Kav mantarı. Ağaç mantarı. Daha önce e, takipçilerim biliyorlardır. Ben bunun daha büyüğünü laboratuvarda arılar için bir ilaç yapmak için kullanmıştım. E, aynı zamanda bunu körüğün içinde, arı körüğünün içinde yaktığımızda dumanı arıya faydalı. Çok duman veriyor. Varroa denen parazitleri döküyor dumanı. Bu açıdan arıcılar çok sever bunu. Tabii ben de severim. Dekoratif olarak da çok güzel bir şeydir. Uzun uzun süre böyle kalır bu. Bunu güzelce temizleyip, fırçalayıp evimizin herhangi bir yerinde asabiliriz. Eşsiz. Eşsiz. Tam manasıyla eşsiz yani. Bir tane daha yok dünyada bundan.
Yazılar yazıyorduk ya altına şöyle.
Şuralara yazılar yazıyorduk. Şu an yazmaya çok müsait bu ortam.
Kalp falan yapıyorduk.
Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Olur mu? <laughs> Arkeolojik kazı yapar gibi bunu. Tamam. Bu bugünün hep şey olsun, hatırası olsun. yirmi bir Mayıs, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş yılından böyle çileli bir bahçe gününden hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Şunu da kes hadi.
Keseyim bir tane daha.
Hı hı.
Kaç dakika oldu?
Altı.
Altı mı?
Hı hı.
Beş dakikada keser miyim?
Kesersin. Hadi dakika tutalım.
Ve veriyor musun gazı?
Ver, ver, verdim gazı.
Hadi bakalım. Belki de belki yılan mılan çıkar değil mi? Evet. Şöyle. Biz geldik. Deyip <laughs>
Yılan çıkarsa sen beni unut burada.
şimdi beni bırakıp gideceğiz mi? Bu ocakların ortasının ışık alması gerekiyor. Dalların birbirine dokunmaması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden bu işlemi yaparken e, gelişi güzel bir kesme işlemi değil, bir kompozisyon dahilinde, bir amaç dahilinde bu işlemi yapıyoruz. E, dikkate almamız gereken çok mevzu var. İşte dalların yaşları, birbirine olan yakınlıkları, uzaklıkları, efendim, çıkan şımanın bağımsız oluşu, bağımsız olmalı. Eğer bir şımayı bırakırsak, yani bırakacaksak o şıma
Mami bak şuna.
kökten fındık mı?
Çotanak var. Fındık. Şurada ucunda tam tutuyorum ya.
Alayım.
Burada.
Alıyorum.
Al.
Olamaz. Fındık bulduk.
Bugün en güzel fındığı o mu ki?
Fındık bulduk.
<laughs>
Bunları afiyetle yiyeceğiz biraz sonra. Devam edelim. Oy oy oy. Elimize diken batıyor. Elimiz nasırlanıyor. Burada biyolojik çeşitliliğin her türlüsünü bizzat görüyoruz.
O neydi?
Bu bir salyangoz. Sülük. Bunlar bu sıcak havalarda nemini korumak için, muhafaza etmek için
Açma açma. Niye açtın ya?
ama zararlı bahçe için.
Ha.
Nemini muhafaza etmek için ağzına koz örüp şöyle duvara yapıştırıyor kendini. Bu da birilerinin rızkı olsun ya. Ne yapalım?
Aşağı aşağı devam ediyoruz. Az önce Zeren geldi. Zeren, yukarı niye geldin kızım sen?
Oturuyor şurada.
Ses vermeyince merak ettim.
Su bari getirseydin.
Su yok.
Yok mu?
Çekme orada kızı. Bitmedi mi şey ya?
Bitti bitti. Az kaldı.
Sıra ocağımız var sen hocam.
Hiçbir şey iki ocak kaldı.
Arkada çıkar.
Oy, yıldık be. Yıldık ya.
Şu elma ağacı kimin ki? Güllü ablaları mı?
Elması varsa alalım ya.
Alalım ya, bir tane daha biliriz. Şey gülün içine var mı baksana işte Zerana orada var aşağında. Aşağıda insan.
Keneler, yılanlar, börtü böcekler. Her yanımızda.
Şunların adı ne, yeşil uçuşanlar var ya.
Bıçaklar da kesmek orada.
Şunu. Şu.
Şu mu? Bak bu, bu bir meşe, meşe fidanı bak.
Hı hı.
Meşe. Ha kir şey, çekirge.
Çekirge mi o?
Çekirge.
Yeşiller.
Hı. Ev çekirge. Ne? Bu alma, işle, alma işlemini mümkün olduğu kadar dipten yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar yeşermemesi gerekiyor çünkü. Ama çok yorulduk. Daha artık gözüm görmüyor. Ne varsa kesip gidiyor.
Şunu alsana.
Şunu mu? Alayım mı?
Hı hı. Aynen.
Hadi alayım. Evet. Ne kaldı?
Şunun yarısı kaldı. Onu da al.
Son ocak mı?
Hı hı.
Ay annemle beraber mi bitireceğiz? Oh. Dizlerim üstüne oturmaktan dizlerim ağrıdı. Bir. Ellerim nasırlandı. İki. Artık fındığı taşıyamıyorum. Üç. Çok oldu.
<laughs> Çok olmuş.
Çok oldu. Ay isyan edeceğim şimdi.
Bakın dibine.
Şey, sarmaşık var mı?
He, iyi işte.
Hmm, doğru.
Hı.
Allah.
Evet.
Selavatla.
Bitirdik mi şimdi? Bitti, bitti, bitti mi?
O kadar kesin
Hangisi?
Şeytan da.
Kes bıçağını. Eydi.
Konuşuyor şimdi demeyelim. Ay, şurada bir tane hurma ağacı var. Şuna bir bakalım.
Ağaç.
O dursun ki nasıl?
Açlıydı.
Kurumuş mu?
Bu şu kalem, bu kalem yeşermişti değil mi anne?
He, tam yeşil diyor ne güzel.
Ama nasıl kurumuş gibi böyle ya.
Dokun dursun.
Tüh. Tüh, yazık olmuş. Ha, dondan gitmiş olabilir bu. Bunu don yapmış olabilir. Tekrar ipten şımarmış. Bunu hurma yapacağız. Heh. Şöyle bırakalım bunu da. Geliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi
Selavatlı önce.
e, şöyle biz bahçeyi bitirdiğimizde e, kainatın en şereflisine selat selam getiririz. Şöyle söyleriz. Verelim Muhammed'e selavat deriz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu çok eski bir gelenektir bizde. Hangi işi yapıyorsak yapalım. Selavatlamak diye bir şey var. Sünnetlemek diye bir şey var ya hani. Bahçeyi bitirdik çok şükür. Biz de bittik ama olsun. Bugünkü nasibimiz de buymuş. Güne başlıyoruz. O gün bir planımız oluyor tabii de. E, asla köyde asla plana sadık kalamıyorsun. Kendiliğinden gelişen bir sürü şeyler oluyor. Hayatta böyle işte. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar.
İnelim mi yola kadar?
Artık kapatalım.
Tamam.
Hadi kalın sağlıcakla. Eyvallah. Şu perişan halimi siz de görün.
Neler çektim?
Sefilleri yazan Victor Hugo gelsin, halimizi görsün.
<laughs>
O kitabı baştan yazsın.
Okumayan okusun da mı onu?
He, okuyanlar da <laughs> annem diyor ki okumayanlar diyor okusun diyor, bak görsün.
Okuyanlar da çekiyor bu çileyi ya.
He, okuduk biz de böyle olduk he gidi.
Herkes öyle olmuş.
<laughs>
Mektepli, mektepli amel. Hadi kalın sağlıcakla.